Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'dayız çünkü korku videosu yapacağım size. Bir dakika. Heh, başlatalım. E, ne olacak? E, ne oldu? Bir şey anlamadım ki ben. Ne olduğunu fark eden var mı? Bir dakika geri saracağım. Bir şey yok ki orada abi. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bir dakika, bunu görmeniz lazım. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bakın. Orada siyah bir şey var. Orada siyah bir el falan var. Görüyor musunuz? Neyse devam.
Saklanma sırası kendine.
Ha, dur. Hmm. Zaten fark ettik. Geçer misin? Ha. Bir dakika. Sıra bendeydi ama ben bir tavuğum pes ettim. Sadece mutfakta oturuyorum. Kız kardeşlerim bana bir numara yapıyorlar. Mesaj yaptılar ve gittik, gittiklerini yazdılar. Ha, ne yapayım? Ama etrafta bir birileri var. Kulağa komik geldiğini biliyorum ama ben çok korkuyorum. Ya bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bunu geç, geçmeyi bekliyoruz. Ne? Bir dakika. Nasıl?
Get out of here right now.
Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Anne bunu böyle hiç bozmasak acaba bunları üstüne mi sürsem? Normal yüze sürüyormuş gibi.
Seninki yoğurttan yapışmış olmaz, dağılmaz yani.
Bir şey var orada.
Krem yapıştır diye Hayır.
Bir dakika. Ne o? Kolu var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şu şurada bakın, şurada. La bir dur. Heh. Bakın orada bir şey var. Abi nasıl olabiliyor bu? Geçeceksin mi? Anam iki saat bunu mu anlatacağım? Bir dakika, o ne? Bir dakika. Ha evet. N- ne o abi? Samar mı lan o? Oğlum ne saçma lan. Bismillah, ne olmuş buna? La bir saatlik kimmiş bu? Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. TikTok kralı mı? Ne yapayım? Ne yapayım abi? Hiç korkunç değil. Vallahi hiç korkunç değil. Beçe. Tüz. Gö- gördünüz mü? Bir dakika. Bakın. Bak. Bakın orada bir adam var. Vallahi çok garip videolar vallahi. Dünyanın en saçma videoları. Adamda ne oluyor diyor, kontrol ediyor. Benim evimde bir şey var diyor. Ne varmış? Ne varmış kardeş? Vallahi orada bir şey var. Oğlum benim de hipertrofim mi var, ne var?
Sanırım hipertrofim var. Orada bir şey görüyorum. Çünkü ben bak şurada falan. Dur bir dakika. Yanlışlıkla videoyu durdurdum ya. La görmedik ki. Neyse boş. Biliyor ki. Neyse korkunç abi bunu. Eski yıllardan kalma insanlar. Yani ne var? Heykel bunlar. Kenyon Salo yapmış. Abi bunun olması imkansız. Animasyon bu. Animasyon. Kesin animasyon. Baksana. Ya hayalet var ya da cin bastı. Abicim bir de niye dibinde duruyorum? Belki de belki de o o şey olacak. Bu böyle sallanırken yana doğru gidecek, ayağına çarpacak, ayağın kırılacak. Bunu hiç düşünmedim. E ne var? O zaman dengesini kaybetmiş olabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Bize bakıyor bu. Her şey geç oluyor.
Git başımdan.
La duvara bakma, bize bak bize. German yapmış. He ne kol, kolunda ne var?
Ama vücut
Zaten adam yapmış. Orada bir şey var abi. Vallahi bir şey var. Samara mıdır nedir? Ne var? Bir dakika, fark ettiniz mi? Bilmiyorum ama bakın. Size göstereyim. Şurada mezarlığın arkasında birisi var. Ayrıca şurada da bir, bir şey var. Vallahi çok iyi. Abicim niye çekiyorum ben bu videoyu ya? Saçmalık vallahi.
E Kinlan yapmış. Ya kesin bir şey vardır. Heykel falandır herhalde. Denizin alt dedim. Bir, bir milyon kişi öldü diyor. He. Gördünüz mü? Adam teleportlandı. Cinle beraber oynuyorsunuz. <laughs> Bu ne abicim ya? Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.